Selamünaleyküm. Cümleten hayırlı akşamlar. Ben Sen1Ordusun İyilik Hareketi Vakfı Gaziosmanpaşa İlçe Sorumlusu Hatun Şen. Cumartesi günü ailemize geldik. Bir ziyarette bulunduk. Ailemizin bizden hasta yatağı talebi vardı. Bizler de bugün çok şükür talebini yerine getirdik. Yatağımızı getirdik, teslim ettik. Allah'ın izniyle çocuğumuz artık bu yatakta yatacak. Rabbim inşallah daha güzel günlerde yatmayı nasip etsin. Yatağı vakfımıza bağışta bulunan hayırseverlerimizden Allah razı olsun. Öncelikle vakfımızın başkanı Sayın Arif Hikmet İlke Başkanımıza, mütevelli heyetimize ve yönetimimize çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kendilerine buradan tekrardan ailemizin de selamlarını iletiyorum. Kendileri de çok teşekkür ediyor. İnanın ki ailemiz çok sevindi. Allah'a emanet olun. Artık yeni yatağına gidecek. Şu yatakta iki büklüm yatıyordu çocuğumuz. Normal küçük bebek beşiğiydi. Ama şimdi artık hasta yatağında yatacak.